Photoshop'la açıyorum. Sadece bunun üzerinde oynayacağım. Toprak rengimiz neydi orada kullandığımız? Şu renk tonu neydi?
C, B,
C2B59C. C2B59C mi demiştik? Şimdi bu renk tonunu yine burada swatches'a ekleyeceğim. Eklendi gördüğünüz gibi. Şimdi buna yakın bir renk tonunu Hue Saturation'la değerlerimize bakalım. Toprak rengiydi değil mi? Biraz beyaz arttırıyorum. Şu şekilde daha iyi sanki.
Diğerleri buraya koyup
Hayır.
oradan tıklasanız almaz mı aşağıda şeyde?
Şu anda aldı. Ama buraya bir anlam ifade etmiyor. Yine siz buradan şu anda daha mı iyi sizce? Gerçi siz net göremiyorsunuz ama.
Evet, evet.
Efendim?
<laughs>
Ya da
Aslında biraz önce yaptığınız gibi bir tane layer'ın üstünde o toprak rengi bir layer yapıp sonra ikisini blend mode'la blend mode'u neyi aldınız?
öyle yaptım şu anda. Blend mode almadım. Sadece opacity'yi düşürdüm. Blend modu multiply yaparsam eğer o da bir seçenek olur. Şimdi opaklık değerini de tabii yüze almak lazım. O zaman koyu bir görüntü oluşuyor. Mesela normal deyip opaklık değerini 20'ye çekmek daha yerinde ya da 30.
Mesela şu görüntü, evet, bu bir öncekine göre çok daha.
Color balansı kullanmak daha mantıklı burada. Çünkü Cyan, Magenta, Yellow değerlerini vererek burada bunu oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda Midtone, Shadow, Highlight değerleriyle de oynayarak tam renk tonunu tutturabilirsiniz. Bu biraz daha böyle vakit alıcı, daha profesyonel bir işlem.
Zaman içerisinde oluşmuş.
Tamam. Bunu bu şekilde kaydedeceğim ve oradaki imajın üzerine ekleyeceğim. JPEG formatında yine kaydediyorum. Kalite 60 gözüküyor. 30 iyi bir değer. Save diyorum. Üstüne kaydedeceğim yine. Replace diyorum. OK diyorum. Şu anda buradaki bakın dokümanda da yes diyorum. Diğer imajda hemen otomatik olarak değişti.
Otomatik değişiyor değil mi?
Çünkü link veriyoruz ya biz orada direkt dokümanın içerisine gömmüyoruz bakın. Link alıyor orada. Hala o imaj dışarıda.
Place dediğin için mi değil?
Aynen öyle. Place dediğimiz için link veriyor. Embed dedik ya mesela bakın şu anda bu imaj buraya gömülü. Nasıl gömülü? Maske ile gömülü. Bakın embed aktif. Eğer embed dersem artık orasıyla ilişkisi kesilmiş olur.
Böyle bir.
Unembed dersem eğer, unembed dersem aynen öyle.
Bize nereyle ilişkilendirecek?
Peki biz o zaman ilk başta Jerry'yi çizerken dosyayı görmediği için embed deseydik o zaman hiç dosyayı dokuma yok.
Aynen öyle. Gerek yok. Tamam. Buraya kadar anladık mı? Güzel. Yazıyı seçiyorum. En üstte olan yazı mı ona bakıyorum. En üstte olan değilmiş. Tolstoy daha üstteymiş. Biz 200'ün altına ekleyeceğiz. Pen tool'u alıyorum. Caps lock'ımı kapatayım. Birinci noktam, ikinci noktam, üçüncü noktam, dördüncü noktam, beşinci noktam ve son noktam olarak bunu belirliyorum. Sonra seçim aracına geliyorum. Shift X diyorum. Pardon. Shift X diyorum. Çizgiye dönüşsün dolgu. Ardından bu çizginin rengini arkadaşlar siyah olarak belirliyorum. Sonra kullanacağı brush'ı da uniform'dan belirleyip stroke kalınlığımı arttırıyorum.
Yönünü değiştireceğim.
Yönünü değiştirmem gerekiyor. Yönünü değiştirmek için şurada reset profile. Önce şuradan değiştirsem değiştirebilirim. Bu şekilde. Biraz daha yukarıya alayım. Hatta Direct Selection'la bunları şu şekilde değiştirebilirim. Biraz daha stroke kalınlığını arttırabilirim. Şu şekilde. Bu şekilde de kullanabilirim. Yapın hemen.
Arka tarafını büzmek ve açmak için ne yapacağız hocam?
Büzmek ve açmak için derken?
Ufak kısım var, bir geniş kısım var. Orayı biraz daha arttırmak istediğim için stroke kalınlığı mı vereceğim?
Hayır. Şunu Width Tool'la gerçekleştirebilirsin.
Topluluğu oluşturduktan sonra seçim aracıyla kontrol etmiyoruz onu.
O siyah çizmiş olduğum path yazıların üstündeydi. Alta getirmek için layer'ı kullandım. Eğer böyle bir durumda kalırsanız önce nesnenizi seçersiniz. Sonra şuradaki Draw Behind seçeneğini kullanarak bir alta verinin eklenmesini sağlayabilirsiniz.
Ya da sağ tuş arrange
Sağ tuş Arrange, Bring Front gibi seçenekleri de kullanabilirsiniz.
from.
Şimdi burada taşan bir alanım var. Onun yok olmasını sağlayacağım. Bunu da Rectangle'la gerçekleştiriyorum. Kötü görüntüyü ortadan kaldırmak için. Çizdim rectangle nerede? En arkaya atmış. Şuraya alsın. Şimdi ikisini birden seçiyorum. Hem bu siyahı hem de bu rectangle'ı. Sağ klik. Sağ klik Make Clipping Mask diyorum. Bu taşan kısım gidiyor. Dilersem şunu da yapabilirim arkadaşlar. Mesela bunun Outer Glow seçeneği vererek etrafındaki şu ışımayı buna verebilirim. Nasıl yapıyorum bunu? Maskelemiştim. İki kez tıklayarak içine giriyorum. Ardından Effect, Stylize, Outer Glow. Buradaki siyah rengi beyazla değiştirip OK diyorum. Preview diyorum bakın arkadaşlar. Ardından Screen seçeneğini normal olarak belirleyip OK deyip Çıkıyorum. Bakın ışımam gayet güzel gözüküyor. Logoyu konumlayacağım. Logomuz hazırdı bir önceki alanda. Ctrl C. Layer'a geliyorum. Ön kapak kısmına. Ctrl V diyorum. Ardından bunu konumluyorum şuraya. Rotate ediyorum şuraya. Ve bunu seçiliyken Effect, Stylize, Drop Shadow veriyorum. Bu şekilde. OK diyorum. Sonrasında inkılap yazımı yazıyorum. Bu da Georgia fontunu kullansın. Rengi beyaz olsun. Şuraya konumluyorum. Arrange, Bring to Front diyerek en üstte alıyorum. Son olarak üçüncü baskı yazımı da yazıyorum. Fontta rakamla ilgili bazı sorunlar var. Başka bir fonta dönüştürdüm rakamı.
Times Roman.
Evet, Times New Roman
Burada siyah gölge falan var.
atalım. Rengi kırmızı olacak. Şöyle 45 derecelik açıyla şuraya konumluyorum. Font size'ı biraz düşüreceğim.
Buna da sağ klik, Arrange, Bring to Front diyerek en öne alıyorum. Buna da biraz Drop Shadow vereceğim. Burada zaten hazır bir ayarım var. Apply Drop Shadow ve dokümanımı kaydediyorum. Ne yapıyorum? File, Save As diyorum PDF'e dönüştürmek için. Buradaki Adobe Illustrator seçeneğini Adobe PDF olarak değiştirip kaydet diyorum. Compression seçeneğinde, Mark and Bleed seçeneğinde All Printers Mark seçeneğini işaretliyorum. Çıkan sayfada General açılır. Hemen Marks and Bleeds'e tıklayın ve oradaki All Print Marks seçeneğini işaretleyin. Save PDF deyin.